<clears throat> Artık uyuyayım. Benim bugün sınavım var, ne yapacağım? Bakalım Mert, Sevim, Hayri aralarından birini söyleyeyim de bana kopya versinler. Sınavda bana kim kopya verecek? Yo, hayır. Ne yapacağım? Bunlar ne biçim soru, sallayayım belki tutar. Mükemmel bir sallama, kesin 100 aldım. 100 aldım, 90 aldım, 80 aldım, 75 aldım. Bir sonuçlara bakayım. Hocam, sınav kağıdımı alabilir miyim? 30 ne ya? Siz kaç aldınız? 190, 80, 75, sen 30 aldım. 30 ne? Babam beni öldürecek, gitti güzelim bilgisayar.